Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak inanın her zaman olduğu gibi bizler için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, sizden istirhamım paylaşmış olduğumuz videoları özellikle ama özellikle beğenmeyi, hala abone olmayan arkadaşlarımız var ise de abone olmayı tabii ki istiyoruz. Eğer bunları yaparsanız hem kanalımıza destekçi olmuş olursunuz hem de bizleri mutlu etmiş olursunuz dostlar. Evet, konu başlığımız şöyle: beş vakit ezan vaktinde okunacak en tesirli dilek hacet duası arkadaşlar. Evet, ismi şerifimiz Ya Selam Celle Celaluhu anlamına gelecek olursak esenlik, ferahlık veren, her türlü kötü durumdan selamete erdiren ve gözetip koruyan anlamlarını taşımaktadır. Allah'ın kullarını selamete kavuşturduğu, cennete giren tüm kullarına da selam veren anlamı da vardır arkadaşlar. Evet dostlar, her gün beş vakit ezan vaktinde ezan okunurken yüz otuz bir defa Ya Selam Celle Celaluhu zikrine devam eden görünür görünmez her türlü kazalardan korunur, bütün işlerinde Allah'ın izniyle başarılı olur, haceti, isteği, dileği neyse en kısa sürede Allah'ın izniyle olur arkadaşlar. Cuma günü Cuma ezanı okunurken Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Selamun kavlen min Rabbin Rahim okuyup ardından on yedi bin yüz altmış bir defa Ya Selam ismi şerifini zikredenin dileği Allah'ın izniyle en kısa zamanda kabul görür dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise de acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.